Bir kavanoz bal aldım, içine zehir de kattım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben sıfır iki Mamik arkadaşlar. Bugün bir YouTube videosu çekeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Çıktı.
<laughs> Videoya geçmeden önce küçük bir duyurumuz vardır. Discord sunucumuz açılması şerefine elli Robux çekilişimiz olacaktır. Discord sunucumuza açıklama linkini de koydum. İki tane sunucuya girip kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Videoda herkes nickini yazsın. Çekiliş yapacağım. Sonraki videoda çekiliş yapacağım. Kazanan kişiyi hemen sonraki videoda atacağım. Oyunumuz başladı arkadaşlar. on saniyemiz var. on üç on iki açıldı kapı. on saniye oteldeyiz. Bura nere oğlum? Bir dakika. Birinci kapı. Böyle mi giriliyor? Anahtar mı bulmamız lazım?
Şuradan anahtar ben aldım.
Nerede? Her bölümde aynı anahtar aynı yerde mi duruyor?
Yok.
Çekmecede, çekmecede mi?
Her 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 şeyde anahtar olmuyor, her kapıda olmuyor.
Dur bir dakika. Farklı yerde mi oluyor?
Ha, bazı kapılarda oluyor.
Dolapların içi. Dur önden ben gideyim belki. Işıklar kapı. Ah, tamam.
Bak.
Dolapta var mı?
Aha. Mami, Mami bak, Mami bak burayı keseceğim, Mami burayı keseceğim.
Bosslar nerede geliyor?
Boss bak ses gelince şey gir, tamam mı? Bir de o gö ben Mami, o göze bakma tamam senin gözü görünce bakma tamam hadi.
Tamam sikim. Sikim kapı açıldı amına.
Tamam şimdi başlarım.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bir dakika. Oğlum anahtar nerede?
Anahtar yok buralarda.
Bak burada E var, E var. Bir şey verdi, bir şey ver. Ananı sikim. Oğlum kapı açılıyor durduk yere niye? Sen mi açıyorsun durduk yere mi açılıyor?
Ben açıyorum.
Oğlum çakmak.
Onu, onu açma şimdi açma.
Çakmak.
Karanlıkta açacağız onu açma. Kapat onu.
Tamam kapattım. Karanlık değil mi?
Bak şimdi. Hayır.
Oğlum ileride boss çıkacak, öldürmesin ya. Beşinci bir... Aa, ananı s- Oğlum kapı durduk yere mi açılıyor sen mi açıyorsun?
Ben açıyorum lan otomatik açıyor. Bir de şey ileride bir tane canavar gelecek.
Bir sürü kapı var. Bir tane daha çakmak verdi, bir şey verdi. E'ye basınca kaldı. Boss nerede geliyor? Oğlum bir sürü kapı var burada ya.
Gel buradan şey var Mami.
Geliyor. Gel. Gel.
Gel burada çakmak çakma al orada E'ye bas.
O ne? Ee, fulledi, fulledi, fulledi çakmak.
Çakma yakma ama yakma çakma. Hı hı. Gel şimdi.
Kapılar kendi kendine mi kapanıyor yoksa hep açık mı kalıyor? Para var. Para aldım. seksen lira var.
Tamam.
Dolapları sadece içinde saklanmak için mi giriliyor yoksa şey var mı? Bir dakika yat.
Saklanmak için.
Aa yatağın altına giriliyor.
Bak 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 şey olunca böyle ee,
Gel gel. Beni göster, beni göster. Neredesin sen?
oğlum dur lan burayı kes. Tam burayı keserim burayı keserim.
Geliyorum, geliyorum. Dur beni göster durmadan. Bak şey yap gel gel.
Tamam tamam.
Bu kapıdan mı gireceğiz?
Evet. Ama şimdi bizim anahtar bulmamız gerekiyor.
Gel buraya gel gel. Nerede?
Anahtar çekmecelerde oluyor çoğunlukla.
Anahtar nerede oğlum? Burada vardır kesin burada. Oğlum burada bir sürü dosya var.
Tamam buldum ben gel.
Çekmece e, anahtar sen. Aa para var dur.
Ama şimdi bak Mami burayı keseceğim yine.
Oğlum çok para var. Heh.
Şey gelince. Aha dur burada mavi ışık var. Mami bak burada sen göz olacak bakma tamam mı? Göze sakın bakma. Aa yokmuş. Bak Mami şey e, böyle ışıklar bir sürü kapanıp açılınca Dolaplara gir.
Hı, hı. Orkun.
Tam buraya kes ben.
Tamam.
Önden git sen.
Tamam bura başla başla başla. Yürü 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 yürü. Kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç kapı kapı. E bası tut. Oğlum kapı açmadan ben içine girebiliyorum.
Tamam tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Göz var mı? Göz çıkıyor değil mi? Durduk yere mi çıkıyor yoksa içeri girince falan mı çıkıyor?
Dur, durduk yere.
Durduk yere. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Discord açıklamada koyduğum Discord sunucusuna da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. İki tane koyacağım. Çekilişimiz var arkadaşlar. Görüşmek üzere. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar.